Türkiye'de gıda güvenirliği alanında yapılan çalışmalar gıda denetimlerinde de etkisini gösterdi. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca yapılan genel gıda denetimleri son on yılda yüzde dokuz yüzün üzerinde artış gösterdi. Buna göre bakanlıkça gerçekleştirilen ve iki bin iki yılında otuz dokuz bin altı yüz kırk altı olan denetim sayısı iki bin on bir yılında dört yüz bin dört yüz otuz beşe yükseldi. Bakanlık iki bin iki yılında gıda üretim yerlerinde otuz dokuz bin altı yüz kırk altı denetim yaparken bin beş yüz kırk dört idari para cezası verdi, beş yüz elli bir gıda işletmesi için de Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Bakanlık iki bin on bir yılında ise gıda üretim yerlerinde seksen altı bin dokuz yüz elli yedi, gıda satış yerlerinde yüz seksen yedi bin dokuz yüz otuz bir, toplu tüketim yerlerinde de yüz yirmi beş bin beş yüz kırk yedi olmak üzere toplamda dört yüz bin dört yüz elli üç denetim gerçekleştirdi. Bu denetimlerde gıda üretim yerlerine altı bin sekiz yüz yirmi altı idari para cezası keserken yüz doksan işletme hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Gıda satış yerlerinde verilen idari para cezası adeti de iki bin altı yüz doksan yediyi bulurken seksen altı işletme hakkında savcılığa suç duyurusu yapıldı. iki bin on birde toplu tüketim yerlerinde yapılan denetimlerde ise dokuz yüz kırk idari para cezası verildi, elli üç işletme hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Bu şekilde iki bin on bir yılında yapılan denetimler sonucu toplam on bin dört yüz altmış üç idari para cezası verildi ve üç yüz yirmi dokuz işletme hakkında savcılığa suç duyurusu yapıldı. Öte yandan bu yılın ilk üç ayı itibariyle onay ve kayıt kapsamındaki işyerlerinde toplam seksen üç bin denetim gerçekleştirildi.